Karışmış, keskin bir virajdayız. Ahir zamanda Müslüman olmak kolay değil, hem de çok kolaydır. Eğer siz Allah'ı Rab edinirsek, biz Allah'ı Rab edinirsek, Allah'ın gönderdiği kitaba sıkı sıkı sarılırsak ki o Allah'ın o kitabına diyor yapışın, zembil var ya, ona yapışırsanız başka mümkün değil. Ama hiç sorgulamadan şeriata, dine uygun mu değil mi falanca demişse doğrudur dersen vallahi hiç şansın yok. Falanca demişse ki hiç şansın yok. Ya, acayip. Diyor ki sen onları niye çağırmıyorsun? Onları çağır. Ya arkadaş ne fitne çıkarıyorsunuz? Gelin ortaya konuşun. Çözülsün diyor ya. Sen kitaptan gösteriyorsun. Bunun bir gerekçesi var. Diyor ki usulü şeriatın kaide-i mühimmesindendir. Er-razı bi zarar la yunzerile. Yani bilerek zarara razı olana biliyor. Onun için arkadan gidenlere de hiç hiç acımayacaksın. Niye? Bilerek zarara razı olana şefkat edip lehinde bakılmaz. Biliyor.
Kendisi meczup, belki paçayı kurtaracak ama arkasındakiler mesut daha çok zarar.
Hayır. Çünkü meczupluğunu göstermiyor. Meczupluğunu göstermiyor. Çünkü incelikleri ortaya koyabiliyor. Meczup ne yaptığını bilmeyince ne konuşacağını da bilemez. Çok acayip zamanlamalar. Yani arkadaşlar bazı böyle tarih boyunca hani 9 tane doğru bir tane yanlış yapar ya. Kafir içimizde olmaz. Münafık içimizde olur. Ondan nasıl anlaşılır? Geniş zamanda bakın 9 tane doğru yaptırır bir tane yanlış. O yanlışları bir alt alta bir toplayın bakalım. Artı topla bakalım. Bu sıfatları yapan ve yaptıran dinde kimdir? Geniş zamanda yayıldığı için fark etmiyor Müslüman. Ondan zaten tehlikelidir. Çünkü düşman hariçte olsa diyor sağlamlaştırır. Dahile girerse diyor salabetimizi bozar. Şeyde geçiyor. Münafık bahsinde geçiyor. Münafık bahsini burada ders